Metin abi sana böyle üzülmek yakışmıyor.
Yakışmıyor mu kardeşim? Güleyim mi? <laughs> Gülmek mi yakışıyor?
Yo, o da yakışmıyor. Ama üzülünce müessesenin de enerjisini düşürüyorsun. Öyle değil mi Ali abi?
Çok da tranki yani. Görüyor musun abisi? Şükriye beni ekrana çıkar çıkmaz görür görmez tanıdı. Artık nasıl bir ekran yüzüyse ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız?
Ya ne yapacağız abi ya? Eda'yı kaçırdılar diyorum ya. Eda'yı. Belki şu an adamlar hiç aklıma getirmek istemediğim şeyler yapıyorlar kızcağıza ya. Ki sen benim kafamı bilirsin. İçeride hep seks var.
Metin, siz Ali amcayla konuşurken benim de puzzle'ın parçalarını birleştirecek ve düşünecek vaktim oldu.
Evet.
Ama hiç düşünmedim. <laughs> Aklıma Eda geldikçe ağlayasım geliyor ya. Ne diyorsun kardeş sen bu kız ırz düşmanlarını kaçır.
Oğlum manyak mısınız lan siz? Ne kaçırması? Kız kendi gitti işte. Bütün mahalleye mektup bırakmış, çekmiş gitmiş. Hala kaçırma diyorsunuz lan. Anlayın, kızcağız sizi terk etti oğlum. Evet kabullenemiyorsunuz belki tamam. Ama işte bıraktı gitti sizi, bıraktı gitti sizi. Aa, Şutladı sizi, şutladı.
Sen kendi haline bak.
Bakayım değil mi? Bakayım. Ben kendi halime bakıyorum da abisi. Sizinkiyle aynı. Şükriye de beni şutladı yani. Bıraktı gitti Yiğit'e. Farkındayım yani. Farkındayım. Ama işte siz de şunun artık farkına varın. Kaybettik kızları. İnce iş, mafiş.
Ve ayrılığın ilk aşaması atlatıldı. İnkar süreci bitti. Sıra ayrılığın ikinci aşamasında. 2. Öfke.
Ben bu Yiğit'i döveceğim. Var mı lan öyle? Mahallemize geleceksin, karımızı kızımızı koynumuzdan alacaksın yani. Var mı öyle lan? Ağalar, beyler, efendiler. Yaşlı emmi sen söyle. Senin de mi karını gondiklesin, nenemizi mi gondiklesinler yani? Şişt, lan yanık. Senin de mi kızına yürüsün? Bu mu olsun? Bak eğer bugün bir şey yapmazsak bu var ya bu. Yarın bir gün hepimizin tişörtünü söküğünü diker. Hadi hep beraber linç edelim bu playboy görünümlü game boy'u. Hellboy'u. Kovboyu. Bellboy'u. Yürüyün lan! Yürüyün! Ne yapıyorlar abi? Oğlum niye gelmiyorsunuz lan? Hı? Ben o gazda ne yaptım biliyor musun? Şükriye'nin evine kadar bir koştum. Durdum. Arkama bir baktım. Anam hiçbir şey göremedim. Dikeldim. Aynı hızla kahveye kadar geri koştum. Ne olurdu yani biz hep beraber Yiğit'i bir dövsek? He? Erkeklere bak be. Ben sizin var ya erkekliğinize tüküreyim.
Petito bak bu ajan provokatör bu. Bak bu bizim başımızı belaya sokacak kardeş. Bak yazıyorum buraya bak.
Ne yazıyorsun lan sen oraya? Bakayım. Bıyıklı Ali amca ajan provokatördür. Esnaftan yazmış ya lan. La oğlum madem bir yazı yazıyorsun buraya. Yiğit'in GSM operatörünün numarasını yazsan da altına yanıyorum, eriyorum. Anam söndürün beni desene.
Ya abi yeter da. Bir dur artık ya. Yeter be kardeşim. Allah Allah. Şurada ağız tadıyla bir ayrılık aşamalarını bize yaşatmadın ya. Sen günlerdir gidip geliyorsun, gavatlık yapıyorsun. Ben sana bir şey dedim mi? He.
Ayıp lan. Ne var oğlum yani ben de şurada kendi aşamalarımı yaşasam. Benim aşamalarım size batıyor mu oğlum? La oğlum ben yaşlandım lan. Bundan sonra bir aşama daha ya görürüm ya da bu aşamalar bitmeden ben gideyim şu Yiğit'i bir döveyim.
Abi.
Bırak lan.
Abi. Abi.
Kardeş bak ben Sivaslıyım, beni kimse öyle terk edemez. Memleketinle başlar, ön yargı var. Sivaslıyım dersin, yargı biter, saygı başlar. Ayıkıyor musun? Ha? Oğlum bak bana kelime yapacak, sıkıntı verecek kız daha doğmadı. Ayıkıyor musunuz oğlum bak ha? Ona da tanımadığım bir numara arıyor. Eda mı acaba? Edoşkom geri gel bir tanem şeyini kabulüm canım ne olur.
Ver lan şunu. Anında bozdun kendini çikilop. <clears throat> Eda sen ne güzel bir sihirbazmışsın be. Sihir kullanmadan kaybettin beni. Ver adresini geliyorum Allahsızın kızı. Sen de ha Metin Özdemir'in filminin fragmanına şahit oldun. Ver adresi geliyorum. Esas filmi seninle çekeceğim ben. M.Ö.111. Ver adres ver.
Ne yapıyorsun abisi? Niye bağırıyorsun kızcağıza? Öyle şeyler böyle olmaz oğlum. Aa. Bana bak kız. O Yiğit diyorsuna söyle, onun var ya yedi sülalesinin soy ağacının dibine hibri suyu dökeceğim. O daha beni bilmiyor beni. O Ali Özdemir'i gitsin. Bir demek bu dines olsun. Rusların başı. Ne? Oğlum bu azdırıcı damla falan diyorlar.
Ne diyorsun abi? Damla kim? Azdırıcı lakabı mı? <clears throat> Alo, burada kadın madın yok kardeşim. Kadın olmadan işe yarıyor mu bu meret? Tamam, ben de öpüyorum. Görüşürüz.
Telefonu kapatmıştı zaten.
Kesin lan kağıt oynamayı.
Açılın lan!
Bırakın lan şunu.
Ağlamayı Ferdi'den, bağlamayı Orhan'dan, isyanı Müslüm'den, aşık olmayı bu abilerimden öğrendim. Kimmiş lan bu adamları üzenler?
Bu adam saçları değirmende kıvırtmadı kardeşim. Laf söylüyoruz burada. Eda! Yanlış yaptın, çık ulan ortaya.
Ezanla başlar, sela ile biter. Sadece Eda'ya değil ulan alayına gider.
Şimdi ben var ya çılgın dağların, serseri metrobüslerin çocuğuyum. Sevdiğim zaman bestseller, kızdığım zaman katliam olur.
Yanlış yönlendirmeyin lan beni!
Allah. Oğlum bu ne oluyor lan? Kimin kime daldığı belli değil. Kahve Suriye'ye döndü.
Sen var ya sen adamın ense köküsün. Seni üzen bizi kahretmiştir abi.
Sinan kendine gel.
Ben hallederim. Yaşım küçük. Müsaade et. Bir icat varsa ben yapayım Kemalettin abi.
Oğlum Kemalettin kim lan? Benim adım Emrah.
Eda yanlış yaptı Ali. Bunu sana nasıl yaparım? Seni geçtim bana nasıl yaparım?
Az bir durun lan! Bana ne Eda'dan Turgut abi Allah aşkına ya. Hiç mi biriniz Şükrü'ye sinirlenmedi lan? He? Azıcık da ona sinirlenseniz ya. Hiçbirinizin ağzından hep beraber çıkalım da Yiğit'i beraber dövelim diye bir şey duymadım yani. Ayıp oluyor ama. Sinan!
Aklıma geldikçe çıldıracak gibi oluyorum. Olur mu lan?
Yapmayın, yapmayın.
Aduken! Hani sevmeyi benden öğrenmiştin lan? Hani benden öğrenmiştin?
Oğlum dedim eniştem polis. Bana böyle dalamazsın.
Ben kız olsam sana yapacağımı biliyorum Metin. Ulan inanır mısınız sinirimde bir gram azalma olmadı ya. Hatta durdukça daha çok köpürüyorum. Nasıl yaparsın lan bunu Emrah? Nasıl yaparsın?
Ya bir durun kardeşim. Anlaşarak konuşabiliriz.
Ne anlaşması be? Hem biz sana yapılan çeneyi affeder miyiz ha? Ben bir daha seni nerede göreceğim?
Abi bir şey yap kaçalım. Bunlar kraldan çok kralcılığın bile cılkını çıkarmışlar.
Konu daha Yiğit'e gelmedi abisi. Az bir sakinleşsinler. Oraya kadar edeceğim ben sen rahat ol sen.
Ay senin yiğitine bir, sana iki, Emrah üç deyince kaçalım. Ne üçü lan? Koş koş!
Gittiler mi lan kerizler?
Kaçtılar enayiler. <laughs>
Oh be! Şimdi bunlar var ya, bu manita mevzusuna yalandan atarlanıp yok ben şöyle döverim, yok ben böyle severim diye bir hafta boyunca beynimizi gondikleyeceklerdi. Ama biz onlardan daha çok sinirlenmiş gibi yaparak durumu önceden önlemiş olduk. <laughs> Bakın bunlar şimdi tırsarlar. Bir daha gelip konuşamazlar. <laughs> Ana mahalleli. Yani size helal olsun. Yemin ediyorum budur. İşte mahalle dediğin böyle olur. Helal olsun.
Seyirciler hazır mıyız?